Gel hadi gel gidelim. Gel orada vereyim. Hadi oğlum. Gel. Sabah yemeğini hep yedin mi? Hepsini yedin mi oğlum? He? Hepsini yedin mi paşam? Aferin oğlum gel. Gel Doşka. Gel oğlum. Hadi gel. Doşka gel. Gel. Gel oğlum. Kar fırtına başladı. Doşka gel oğlum. Hadi benim oğlum. Gel. Gel tamam gel. Gel. Çekme beni. Gel paşam hadi gel. Azad'ın yanına gitmiyorsun değil mi? Gel. Gel. O da senin payın hadi.
Sen de gel. Hadi. Oo, yeni tasma almışsın. Yeni tasmalarım var.
Acaba çıkarır mı tasmayı?
Ha fıstık?
İstersen eskitmeyelim baba.
Yok, bir şey olmaz.
Dursun bu. İyi gezdiniz.
Yeni tasma takmışsın.
Biraz boynuna büyük geldi ama çok yakıştı.
Sen oraya, orada dur, ben şey yap.
Tamamdır. Ya nereye gidiyorsun? Geç içeri hadi. Azap çık oradan azap.
Yakın. Gel. Tamam, onlar yesinler. Biz gidelim orayı bir temizleyelim. Biraz saman arpa serelim.
Evet, burası çok iyi oldu.
Burayı iyi oldu. O kuzuları da arka tarafa alalım, ayıralım onun yerine.
Tamamdır. Ah. Ah azap. Kalkmasaydın pozu yakalamıştın. Herkese merhaba arkadaşlar. Hava şartları zor. Zor olacak. Böyle gidecek tabii ki. Bazen üzücü şeyler de yaşayacağız. Koyunumuzun bir tanesini kaybettik. Sağlık olsun. Ama moral bozmaya devam. Moral bozmaya yok. Yola devam. İşlerimize, güçlerimize devam. Şimdi koyunlarımızı normalde dışarıda kalıyordu. Buraya koyduk. Kapısını kapattık. Köpekler de öyle ürkütmez. Şimdi gideceğiz. Koyunlarımızın ahırını süpüreceğiz. Müsürleri süpüreceğiz. Arpa samanlarını vereceğiz. Babamla ben tekim. Annem Yalova'ya kız kardeşimin yanına gitti. Yani köyden ayrılmayan bir tek benim. Öyle söyleyeyim. Yani dört yıldır, belki de beş yıldır hiçbir şekilde bir yere gidip geldiğim yok. Ne Yalova'ya gittim, ne farklı bir şehre gidip kaldım. Hep buradayım. Ben de bir tatil yapmayı düşünüyorum. Ama Köpeklerim beni çok özlüyorlar. Onlardan ayrıldığım zaman ben de onları çok özlüyorum. Şöyle belki belli olmaz bu kış veya yaza bahara girerken şöyle bir hafta ben de çıkıp bir yerlere gidebilirim. Pitonun kulübesini yerini yaptık ve üzerine bir saç diye koyalım diye arkadaşlarımız söylemiş. Şu anda onu yapacağız babamla birlikte. Ee, sadece üstünü de kapattığımız zaman, kar mar yağdığı zaman sadece şu şurası açık kalacak.
Dur oğlum dur lan.
Aha devirdi mi? Şunu açalım mı?
Azap aç.
Bir şey yapmaz, gitmez. Şu an kızan mızan durumları da yok. Sonra açalım bence. Hatta şu yeri yaparken rahat olsun diye ben açayım pitonu. Piton gezmeye gitsin. Boşa geldi. Fındık. Çok asi bir kızsın sen, biliyor musun? Çok asisin. Böyle hiç yalakalık yapmıyor. Çok ağır başlı, sert de fıstığa falan kafa tutuyor. Nasıl arkadaşlar? Bayağı toparladı. Çok iyi oldu. Ona geçen gün uyuz için on gün hemen hemen geçtikten sonra bir tane daha yaptım. Şu ayaklarında var. Şans. <laughs> Fıtık. Aferin kızıma. Daha da iyi oluyor. Elimizden gelen buydu. Çok şükür elimizden geleni yaptık. Şanslı dur bakalım. Şöyle bakalım sana. Dur bakalım. <laughs> Evet, uyum sağladı. Şimdilik burada bahsettiğim gibi sahiplendireceğim. İsteyen arkadaşlar bana ulaşsınlar. Azap Reis bugün karizma. Azap'ın karizma bugün üstünde. Evet bakın. Pitonun yerine üstü de kapanıyor. Bu şura açık mı kaldı biraz sanki?
Neresi?
Şura açık kaldı ama kötü oldu.
O özellikle yaptım. Saç sağlam tutsun, rüzgar atmasın diye. Karşısına taş koyacağız.
Şu duvara yanaşsaydı iyiydi ama.
Orada duvara yanaştı bu.
Heh. Tamam, onu da oraya koyacağız. O atar oradan ama.
Yok.
Tamam, bence gayet güzel. Pitonun mekan.
Rüzgar almıyor kolay kolay orada.
Evet.
Girer, ister orada yatar, ister burada yatar. En azından bir yere girer.
Evet, güzel oldu. O sacı da çaktık üstüne. Gayet çok şükür iyileştim. Ama öksürük ve burun akıntısı devam ediyor. Şöyle koyunlarımızın arpasını vereceğim. Buna kırık arpa diyorlar galiba. Öyle ölçülü. Kaç oldu? beş beş on beş diyelim. yirmi. Hadi bir tane daha atalım. Şu kadar arkadaşlar. Bir kova bu kadar koyuyorum. Yaklaşık kırk kırk beş tane küçük baş normal. Mikrofonumuz böyle zamanlarda çok işe yarıyor. Şu anda ben tahmin edebiliyorum. Yani şu anda mikrofonsuz çekmiş olsaydık yani böyle videoyu mahveden bir ses. O yüzden mikrofon böyle havalarda çok işe yarıyor. Evet, paçamı görüyor musunuz? Yemin ederim var ya, paçam be. He? Paçam be. Şimdi şu kürke bak ya, şu tipe bak, şu kafaya bak ya. Bunlar davarcılar. Yani paşada da aynı şey var. Bir dakika, o içeri göstereceğim.
Karga şeyleri alıyor.
Tamam, kapıyı kapatacağım. Şöyle samanımızı serdik. Aa, lamba gitti. Koyunlarımızı şimdi içeri alacağız. Geçen bir arkadaşımız yazmış, iyi ki paçayı vermemişsin diye. Evet, gerçekten öyle. Yani şu anlık paçayı vermek gibi düşüncem kalmadı. Bu paçanın kalitesini, yani paça soyunu ilerletebileceğim köpeklerden birisi tabii ki Faça, sonra Paşa, Şirin Lady gittiler, gelecekler. Savaş abiye feda olsun. Savaş abi benim sevdiğim bir abimdir. Orada da Savaş abi onların damarlarını alacak. Bizim Façayı da gerçekten çok iyi bir sert bir dişiye bulup, böyle güzel bir dişi bulup çekmeyi düşünüyorum. O postu, o tipi, o kafa yapısını, o kuyruğu, o basarları, o fiziği yakalamak için. Bir de burada bir aslan yetişiyor. Hay maşallah benim oğluma. Büyüyor, çok güzel büyüyor ve çok da yakışıklı bir köpek olacak. Sertliği de evet, şimdilik bir şey söylemek doğru değil ama e, sert bir köpek. E, bunu bazen bize gösteriyor. Yani babası gibi olacak, bir bakmışsınız hepsinden beter olacak.
Şişe herif. Zao neye hırlıyor Zao? Ne oldu Zao? Hırr, hırr, Zao, Zao orada yatıyor gene. Son boğuşmalarından sonra dikkat ediyorum, Azat Azap'ın üstüne pek gidemiyor. Bunu belki videolarda size gösterebilirim. Böyle şey yapıyor yani. Ehe diyor, bu adam biraz sıkıntı adam diyor Azat babası için. Biraz böyle yandan yandan gidiyor. Gene ufak tefek dikiliyor ama yandan yandan çok eskisi gibi şey yapmıyor. Yani bir kulağını çekti, iyi oldu. Babaya saygısızlık olmaz Azat. Kral kral. Karizmasına hastayım ya Azap'ın. Eşek herif benim. Ne oldu? Kargalar kavga ediyor bak. Dedik ve ya bu adam durmaz abi ya. Bu uslanmaz. Bu Azat da o uslanmaz. Tasması da güzel oldu. Koyunlar müsüre çıkıyor. Bu yüzden müsürleri pisletiyorlar. Böyle bir şey yapıyoruz şu anda. Babam bir deneme amaçlı galiba yapıyor. Oraya gelmez. Şöyle atlamasınlar diye en azından boyunlarını içeriden verirler. Orada o yemini, samanını yerler. Benim Çin'den getirdiğim lambada bir temassızlık var. Ee, o bir elden geçmesi lazım. Bu da Erkan abinin gönderdiği lamba. İki tane göndermişti. Gördüğünüz gibi. Galiba pili düşük şu anda ama ışık. Yeteri kadar, evet, pili düşük. Ne oldu, içeri girdiniz? Hepiniz. Antika. Senin koyunların yanına koyalım mı? Bak o da babasının yanından ayrılmıyor. Lan bir kuyruk sarsam var ya. Azap. Küçük azap. Saracak gibi görünüyor. Tops ne oluyor? Yani paşa ilk geldiğinde sopa gibiydi. Paşa böyle bu şekilde çeviriyorsa bizim azapta kuyruk saracaktır. Görüyor musunuz rüzgarı, fırtınayı? Yani mikrofonsuz olmuyor arkadaşlar.
O sence işe yarayacak mı?
Ya caydırıcı işte.
Evet, atlamazlar. Yani şuraya çıkmak istese takılır şuraya. Tekrar düşer ya da iner. Ya da zamanla alışır çıkmaz. Bunun daha farklı bir modeli var ama yani bunu böyle bizim yapabileceğimiz bu. Bakalım inşallah işe yarayacak. Azap ayağımı kırdın ya. Arkadan geldin çarptın bana. Ne oldu oğlum, hemen koştunuz buraya, ne var burada? Bu piton nereye gitti? Ya bu piton niye böyle bir kendi başına takılıyor, kendi kendine geziyor? Hiç ortalıkta görünmüyor. Ha dedik ve geldi. Aha geldi piton. Piton reis nerelerdesin ya? Piton'un babası İngiliz atıydı. Bakın bu hareketleri Azap'a yapıyor, Azat'a yapamıyor. Yapmıyor. Ya da ne bileyim. Yapamıyor diyelim. Geçen bir arkadaş yazmış. Neden ee, Azat'a yapıyor da Azap'a, Azat'ı yapamıyor da Azap'a yapıyor diye. Azap'la daha boğuşmadı diyor. O yüzden. Daha Azap'ın kim olduğunu tam tanımadı. Ama her zaman söylüyorum. Bunu e, şimdi Azap'ın, Azat'ın ben iyi boğuştuğunu biliyorum. Bunu zaten uzun zamandır videolarda da görüyorsunuz. Ama şunu da söyleyeyim tabii ki piton boş bir köpek değil arkadaşlar. Yani öyle söylüyoruz ama pitonu hafife almayalım. Piton, piton da gayet iyi ama sadece benim e, gördüğümü söylemek olursak işte Azap'ın kemeri sağlam olduğu için e, pitonu büyük ihtimal yıkar. Yani çok rahat bir şekilde yıkar. Piton reis. Yani bilmiyorum, siz söyleyin arkadaşlar, ben söylüyorum ama yani Azat'a işte yaptık, Azat'ın pitonu yaptıklarını görüyorsunuz. Artık piton böyle bir usanmış.
Korkmuş demeyelim de artık piton usanmış azaptan, Azat'tan. Ama yine de bir mevzu olursa, yani kızan olsun, yemek olsun, piton Azat'la boğuşmaktan çekinmez. Sadece olur olmadık şeylere boğuşmak istemiyor. Azat'ın için fark etmez. Azat her zaman boğuşur. En ufak bir konu olsun, Azat için boğuşma, boğuşması için yeterlidir. Vay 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 vay. Bugün hava kapalı ve fırtınalı. Evet, biz istesek de istemesek de bir gün Azap'la piton boğuşacaklar. Ben Azap'ın şu ana kadar hiç ilk dalan köpek olduğunu görmedim. Yani ilk hiçbir zaman e, hiçbir zaman e, bir belki bir iki sefer ilk daldığını gördüm ama genelde Azap'a hep daldıktan sonra Azap gereğini yapıyor. Yani köy yerlerinin Azap gibi köpekler aslında çok iyi. Mesela işte Piton, Azat, Doçka'da da var biraz. Mesela Azap ben açabiliyorum yazın köyde. Ama bir Azat'ı açamıyoruz. Veya bir Piton'u açamıyoruz. Böyle geliyorlar, dikleniyorlar, dikleniyorlar. Ondan sonra Azap Reis çarpıyor. Yani bu bunu şu ana kadar hep gördüm arkadaşlar. O yüzden bunu söyleyebiliyorum. Yani Azap'ın şu ana kadar ben çarpıldığını hiç görmedim. Hiç görmedim ve e, bir tek onu zorlayan da gene o psikopat Azat'tı o. Davarcı Faça kardeşler. Aslanlarım benim be. Sıklıkla görüyorum. Façayı daha çok görüyorum. Bazen geldiğimde Paşa'nın da burada yattığını görüyorum. Mesela içeri giriyor Paşa. Koyunların ahırını inceliyor. Oraları kokluyor, buraları kokluyor. Koyunlar geldiği zaman koyunlara bakıyor, kaçmıyor. Ahmet abi zaten diyor onu koyuna alıştır diyor. Vallahi o kadar çok bir şey yapmıyoruz. Kendi kendilerine koyuna alışıyorlar. Koyunun kokusuna önce alışacaklar. Sonra koyunu korumaları gerektiğini sonra alışacaklar. Gidecekler, gelecekler. Bunu zamanla zaten içgüdüsel olarak var. Ah Bozi ah, yaktın bizi. Başka bir kapıda olsaydın Bozi, senin için çok kötü şeyler yapabilirlerdi. Yaparlardı arkadaşlar. Ee, bunlara rastlıyoruz. Çekip vurma en basit örneği.
Bozi Hanım yaktı bizi. İnşallah bu tür davranışlarını bir daha görmeyiz. Yani köpeğin de anlık bir an ne oluyor, bir refleks mi oluyor, bir anda saldırı veriyor, bir farklı şey oluyor. O yüzden inşallah bunu bir daha görmeyiz. Yani etimizle tırnağımızla inşallah dedik, bir yola başladık, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir koyunumuzu tabii kaybetmenin verdiği bir üzüntü var. Bozi'de, Bozi'ye bu anlamda kızgınım. İnşallah Bozi'den böyle şeyler görmem. Bozi Hanım bizi üzdü arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hava şartları bizim burada çok zor oluyor. Bazen sizler için çektiğimiz videolarda da kısıtlanmalar yaşayabiliyoruz. İşte bugün havanın kötü olmasından dolayı fazla bir yere gidemedim. Ee, normalde pitonu, azapı veya azap, azat, paça, zalım alıp şöyle bir karlı dağlara, ormana doğru gidecektim. Ee, yüksek ihtimal yol kapanmıştır. Yarın kontrol edeceğim. İnşallah yarın hava biraz daha güzel olur. O zaman tekrardan böyle bir dağa doğru gideceğiz. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Koyunlarımızı bugün çok şükür doyurduk. İçeri koyacağız. Kayıp içinde. Allah'a şükürler olsun. Her halimize şükür. Ne geliyorsa Allah'tan gelsin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.